Merhaba sevgili arkadaşlar. Günlük kahve falımıza hoş geldiniz. Bakalım gün içerisinde neler yaşayacaksınız. Evet, gördüğüm kadarıyla bu videoyu izleyen arkadaşlarım bir yol düşünceniz var ama yol kapalı. Gün içerisinde bir yere gitmek isterseniz bir vazgeçiş söz konusu olabilir. Sıkıntınızı kahve fincanını açar açmaz döküldüğünü gördüm. Sıkıntınızı atıyorsunuz. Gün içerisinde bir ferahlama yaşayabilirsiniz. Bakalım. Evet, bakın. Evet, sıkıntınız var. Bayağı bir üzülmüşsünüz. Gün içerisinde biraz evet, biraz günün yarısına kadar sıkılabilirsiniz. Yarısından sonra bir rahatlama söz konusu olacak. Bir insandan size gelen bir haberle bu rahatlama olabilir. Göz aydınlığı var çünkü ve sıkıntıyı arkaya atmak gibi bir durum var. Bir de sizin gördüğüm kadarıyla üzerinize eğilmiş bir insan görüyorum. Size doğru bakan biri var. Yani ya sizi izleyen biri var ya da sizin için endişelenen biri olabilir bu. Üzerinize eğilmiş böyle itinayla bakıyor gibi. Aynı zamanda bir haber, kalple ilgili bir haber alacaksınız ve bu haber kalbinizi rahatlatacak. Burada gördüğüm kadarıyla kalpten bir sevinme söz konusu. Bu haber kalple alakalı ve rahatlamayı getiriyor. Yatan bir insanınız varsa bu yatanla alakalı iyi bir gelişme de olabilir gün içerisinde. Düzelmeye başlayabilir. Eğer yoksa yatan haberi de gelebilir. Ama bu yatan böyle çok ağır gibi durmuyor. Hatta iki kişi gibi çıkmış ama Allah'tan hayırlısı diyelim. Bir de bir kısmet var. Bir balık böyle gizli kalmış, gizli de saklı da kalmış ya da unutulmuş bir mesele mi? Bir şey var kısmetle, balıkla alakalı, o gündeme gelecek. Onun biraz sorunlu bir işi olabilir bu. Biraz üstü kapatılmış, saklanmış da olabilir. Öyle bir durum var. Etrafı çünkü kapalı gibi duruyor. Şöyle bakıyorum, bir kum saati, bir zaman var sizin için, beklenen bir zaman, beklediğiniz bir şey ve bunun dolmasını bekliyorsunuz. O zaman bitmek üzere, kum saati çıkmış geliyor, yani artık hızlı bir şekilde gelişmeler başlayacak. Yani bugün sizin hayatınızda önemli değişiklikler olabilir. Kalple alakalı ikileme giriyorsunuz. Kalple alakalı ikilemde bayağı bir sorun yaşıyor olacaksınız. Kalbiniz çok Böyle sıkışmış gibi, bunalmış gibi yoğun yoğun bir düşünce içerisindesiniz gördüğüm kadarıyla. Yani kalple alakalı bir durumdan bayağı bir yoğunluk, bir ikilem, bir çok yoğun bir düşünce söz konusu. Burada bir de durmuş bir insan var. Duruyor, bekliyor sizi. Kavgalı olduğunuz, küs olduğunuz biri mi var? Çok pişman, gelse, arasa, konuşsa gibi bir düşünce içerisinde. Hatta bunun pişmanlığını sağlayan bir insan var. Yani onun yaklaşımı, konuşmaları, söylemleriyle de yaptığı tam anlamıyla hata olduğunun farkına varmış olabilir bu insan. Ve bu pişmanlıkla da bir beklenti içerisine girmiş. Balık görüyorum. İki tane balık var ama şu anda önleri kapalı gibi ama önü böyle çok kesin bir kapalılık ya da nasıl söyleyeyim, tam bir engel olarak gözükmüyor. Çok hafif bir engeli var ve bu engel aşılmayacak gibi değil. Yani hani ufak bir su birikintisi olur ya önünüzde. Basar geçersiniz, öyle bir şey. Ama ayağınız ıslanır tabii ki. Göz aydınlıkları arka arkaya geliyor ve yollar var. İki tane yola, bir yola bir yere iki kere gitmek gibi bir durumunuz olabilir. Haberle gideceksiniz ve yani biraz telaşlı bir durum gibi ama hani böyle çok sıkıntı verecek bir durum yok. Telaşlanabilirsiniz. Buna dikkat edin. Bakalım tabağımız nasıl çıkacak. Evet. Hane dışında dedikodular dönüyor. Dedikodular var. Bitmiyor zaten bu dedikodular. Konuşan insanların çenesi hiç durmuyor nedense. Konuşacak bir şey buluyorlar tabii. Dedikodular var ama yoğun bir etkileme ya da çok uzatılan bir mevzu değil. Dedikodu yapılıyor. Evet, haneye gelecek bir kısmet var. Güzel bir haber, güzel gelişme. Bugün için direkt algılama, yani bugün içerisinde de olmayabilir. Hani bugün oldu bitti demeyin. Falın çünkü belli bir zamanı yoktur. Bugün gelişmesi olabilir ya da artık olumlu bir yaklaşım olabilir. Bugünden sonra haneye gelecek olan güzel kısmetlerin kapıları açılacak olabilir. O konuda da yorumlayabiliriz. O şekilde de anlatabiliriz açıkçası.
Ve burada yine bir para görüyorum. Gelmesi gereken bir para ama bir türlü gelmeyen bir para var. Bu yine sizin canınızı sıkacak gibi gözüküyor. Biraz sıkıntı yaşayacaksınız. Hani bu konuyla alakalı görüşme yapabilir, parayı isteyebilirsiniz ama çok canınızı sıkmayın. Canınızı sıkacak kadar olayı büyütmeyin. Yani büyütmemek söz konusu olmuyor tabii ki de. Paranın biraz zamanı var. Hemen gelmeyecek diyeyim. Hane içine birinden haber var. Bir haber geliyor. Yalnız bu haber akabinde bir ufak bir tartışma, ufak bir sinirlenme durumu söz konusu olabilir. Ama ondan sonra güzel bir kısmet hemen arkanızda. Yani para konularında iyi gelişmeler çıkmış. Bu gün için kapattığım falın gelişmesi olarak şöyle söyleyeyim. Kısaca para konularında güzel gelişmeler var. Yalnızca almak istediğiniz bir verdiğiniz borç varsa veyahut da hani bir kredi başvurusu, bir yerden bir kredi almak gibi bir durumda birazcık aksaklık yaşayabilirsiniz. Bir ufak sorunlar çıkabilir. Birkaç gün uzayabilir bu durumlar. O yüzden biraz sabretmeniz gerekecek. Genel anlamda evet sıkıntınız var ama sıkıntı gün içerisinde kendini rahatlamaya bırakacak. Bir de yüreğinizden çok aşırı bir sıkıntı çıkmış. Kalpten çok üzülmüşsünüz. Kalpten çok kalbiniz üzülmüş, kırılmış. Duygusal anlamda bir sıkıntı da yaşıyor olabilirsiniz. Bu yaşadığınız sıkıntı duygusal anlamda da olabilir. Çünkü parasal mevzular hallediliyormuş gibi gözüküyor. İyi çıkıyor işle alakalı. Ama duygusal anlamda biraz problem yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, falımıza bakıyoruz. Daha başka bir şey görebileceğiz mi diye. Bir de iki kişinin burada kutlaması gibi bir şey görüyorum. Ya gelen birileri olacak evinize ya da bir haberle, bir kutlama, bir sevinç, birinin getireceği bir haberle iki kişinin böyle hani ellerinizi kaldırır yukarıda çak yaparsınız ya, aynı o şekilde bir sevinç durumu var. Ellerinin birleşmesi var. Bir sevinç, bir birleşme var. Bu sevinç olarak ya da şöyle de yorumlayabilirim. Bir barış olayı da yaşayabilirsiniz. Biriyle barışmak ya da barışmak gibi bir düşünceniz varsa bunu gerçeğe de çevirebilirsiniz düşünceyi. Evet sevgili arkadaşlar, günlük falımız bu kadardı. Bakıyorum başka bir şey görebileceğim mi diye, göremiyorum. Nasip diğer fallara diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.